Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Simülatör yirmi üçte bir sezon birinci bölüme hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya atarsanız çok mutlu olurum. Ayarlam yapalım biraz. Bu traktörü satacağız. Şimdi daha büyük bir kesici alacağım. Onun için bu eski kesiciyi satalım. Ve kesiciler bölümünden en sondaki kesiciyi alalım. yüz on bir bin beş yüz dolar karşılığında on beş virgül iki metrelik kesiciyi alalım. Bir traktörümüzü satıp gübre ve ilaç makineleri alacağım. Gübre ve ilaçlama sayesinde iki verim alıyoruz. Bu yüzden yeni bir haritada ilk alınması gereken şeylerden bazıları bunlardır. Ekipmanları getirelim. Mibzeri çıkaralım. Bas bas. kırk kilometre bölü saat ile ise otuz kilometre bölü saat ile gider. Ama daha güçlü. Bu yüzden bir yere gidip gelmede güç gerektiğinde ise kullanacağım. Bu arada gübreleyici traktörün önüne de takılabiliyor. Bu arada bu videoya çok uğraştım. Onun için atın ve kanalıma abone olun. Ve bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Ekipmanları takalım. Kesiciyi takıyoruz. Ardından gübreleyiciyi önümüze takıyoruz. Taktık. İlaçlama makinesini sonra alacağız. Dönüp gidiyoruz. Takıldı. Düzeltiyoruz.
Benim hayalim olmak, sizinle birlikte bu hayali gerçekleştirebiliriz. Farklı farklı oyunlarda da bunun gibi seriler yapacağız. Bir sezon bir yıl boyunca devam edecek bu iki bin yirmi altı yılının sezonu. Geldik. Önümdekini bırakalım. Şimdi biçer döveri işçiye vereceğim. Önümüzdekini bırakalım. Şimdi bunu tarlaya götürüp biçere takacağız. Ardından biçeri işçiye vereceğiz. Kesiciyi bırakalım. Biçeri götürüp takalım. Biçer döveri kesiciye takıp hasat için işçiye verelim. Taktık. İşçiye verelim. Gidip kalan ekipmanı getirelim. Bu arada diğer traktörü de işçiye verelim. Her gün bir bölüm atacağım. Bu video uzun olduğu için biraz daha kısa videolar atacağım. Ayarlama yapalım. Yaptık.
İlaçlama makinesini takalım. Gelecek sezon hangi oyunu çekmemi isterseniz yorumlara yazın. En çok olanı çekeceğim. Ekipmanı bırakalım. Gidip pulluğun arkasından ekelim. Biçer döver diğer tarlaya götürelim. İşçiye verelim. Pulluğun arkasından mibzer ile buğday ekelim. Tohum dolduruyoruz. Ekmeye başladık. Biraz para kazanalım, daha büyük ekipmanlar alalım.
Bir sonraki bölümde neler ekmemi isterseniz yorumlara yazınız. İkinci bölümde bu tarlaların hepsini ekeceğiz. Üçer döverden tahılları alalım. Oyundaki tüm tarlaları alalım, sezonu öyle kapatırız. İşte tam hasat edememiş. Bazen böyle hatalar oluyor. Buraları hasat edelim. Para kasmak için bunlar en iyi yöntem.
Depo çok hızlı dolduğu için beş bölümde yeni biçer döver alalım. TikTok hesabımı takip edin et Cihan Karaman. Balya makinesi de şart. Yere dökülen samanları balyalayıp satabilirdik. Ama balya makinesi ve balya toplayıcı çok pahalı. Bitti. Şimdi ise römorku getirelim. Ve tahılları römorka boşaltalım. Götürelim. Bu tüm tarlaları ekince bu römork yetersiz kalacak. Ve büyük ekipmanlar alınca daha güçlü traktörlere ihtiyaç olacak. İşçiye bakalım, devam ediyor mu? Ediyor. Tahılları boşaltıyoruz. Tahılları siloya boşaltalım. Gidiyoruz. Hızlı traktöre de ihtiyacımız var. beş like'de daha iyi videolar çekeceğiz. Yaklaştık. Ve geldik. Tahılları römorktan siloya boşaltıyoruz. Bu arada cihazımı yedi bu cihazda. Her oyunda en yüksek, grafikte maksimum F P S veriyor. Neyse römorku bırakalım. Gidiyoruz. Geri geri bırakmak çok zor olduğu için dönüp bırakacağım. Buradan belli geri, geri bırakmanın ne kadar zor olduğu. Bıraktık ama biraz yamuk. Bir şey olmaz. Şunu takıp bölümü bitirelim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.